Mikro tese ameliyatı azospermik hastalarda sperm bulunamadığı zaman, menide hiç sperm çıkmadığı zaman uygulanan bir ameliyattır. Bu ameliyatta kimi zaman e, lokal anesteziyle ya da bazen genel anesteziyle hastanın talebine göre değişmekle birlikte e, kişide testise yaklaşık e, bir e, iki santimlik, bir iki santimlik bir kesi uygulanarak her iki yumurta birden ihtiyaç olduğunda açılıyor ve içlerinde mikroskop altında mikrocerrahi dediğimiz yöntem ile her birinde tek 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 e, bakılarak genişlemiş olan tübüller içerisinde sperm varlığı araştırılıyor. Mikro tese ameliyatları sırasında şayet e, sperm bulunacak olursa eş zamanlı olarak kişinin eşi de partner, kadın partner hazır ise direkt e, yumurta içerisine sperm nakledilebiliyor ya da elde edilen spermler dondurularak bir sonraki hazırlık için hazırlık aşamasına kadar dondurularak saklanabiliyor.